Evet çocuklar. Dı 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 dı. Zil çaldı çocuklar. Bütün herkes çıkabilir. Gitti mi hoca? Gittim. Tamam oradan. Şunlardan kopya isteyelim. Tamam. Ben gidiyorum. Beni de bekle. Merhaba. Ne oldu? Yine mi kopya istemeye geldiniz? Tabii ki de. Başka niye bir yanınıza gelelim? Yani. Bu sefer asla. Rosa okuldan kovulmak mı istiyorsun? Ha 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 ha. Bize okuldan kovdurabilir misin? Beni güldürüyor ya. Ay ciddi ama ha. Bu kadar yeter. Konuyu çok uzatmadan ben müdür çağıracağım. Ne oluyor burada çocuklar? Öğretmenim bunlar bizden kopya istiyor ya. Okuldan attırırım diyor. Doğru mu Çikolatalı? Evet hocam. Ne oldu? Şimdi okuldan kim atılıyormuş? Ona bakalım. Yarın sabah. Sabah biliyorsun. Sabah bu okuldan kovuluyorsunuz. Ya da şimdi kovuluyorsunuz. Çocuklar sizin de sıvının, sınav var. Sınavınıza gidin yani. Sınava gireceksiniz. Öğretmen de birazdan gelir. Şimdi kim okuldan attırılıyormuşuz? Öğretmen geliyor. Ne oluyor burada çocuklar? Müdürü ben duydum. Çikolatalı siz yarın okuldan kovuluyormuşsunuz. Hayret. Neyse. Çocuklar.
Sınav var. Sınavınıza bütün herkes gidiyor. Sırayla başlayalım. İkizler. Ay. İkizler ilk siz gidiyorsunuz. Gel Güneş. Bilmiyorum Güneş mi oldu da daha video. Daha video ne yiyorum? Ne diyorum ben video diyorum. Daha adını koymadık işte. Hadi gel. Geldim. Beni bekle. Şimdi biz sanırım. Ay kavga çıktı sanırım. Neyse bu kavgayı arkadaşlar saymıyorum lütfen. Hadi geçin. Ay arkadaşlar çok şey çıkıyor. Çok özür dileriz. Hadi gel. Geldim. Geldim. Tamam. Biz de gidelim artık. Ay masa yıkıldı ya. Neyse. Biz de geçelim şöyle hemen arkaya. Siz de okuldan kovuluyorsunuz. Hadi bakayım. Gel çikolatalı. Ay yine gelmişsiniz karşımıza. Ay ne oluyor be? Arkadaşlar bunu saymayın lütfen. Ne oluyor? Hayırdır ya? Yine gelmişsiniz karşımıza. Öf. Bıktım ama ha. Hadi gidin. Karşımızdan. Allah Allah. Ne oluyor burada çocuklar? Öğretmen önümüzü kapat, önümüzü kapattılar ya. Çikolatalı. Siz hani okuldan kovuluyorsunuz? Gidin hadi. Tamam hocam. Ay. Öğretmenim benim aslında hiçbir suçum yok. Git dedim. Tamam ya. Bir daha kavga dönmek istemiyorum. Lütfen çocuklar zaten daha da kavga çıkmaz herhalde. Ay. Kameraya yapıştım. Neyse. Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, dediği gibi. Hadi gel. Tamam. İkiz gel hadi. Tamam iki.